Sarışık bizlerle birlikte. Şimdi de döndü, seni dinliyoruz.
Anda Avrupa Birliği İngiltere ile yollarını ayırdıktan sonra kalan yirmi yedi üye ile daha fazla bir birliktelik, beraberlik, işbirliği temelinde yoluna devam etmek istiyordu. Fakat arka arkaya gelen krizlerde de gördük ki zaman zaman kuzey-güney krizi, bazen doğu-batı çatlağı şeklinde farklı politikalar Brüksel'in ortak politika yürütmesini zorlaştırıyor. Özellikle iki üye var ki bunlardan biri Polonya, diğeri Macaristan. Zaman zaman Brüksel yönetimiyle daha sert restleşmelere gidiyorlar. Polonya krizi ise artık Avrupa Adalet Divanı'na taşınmış durumda. Avrupa Adalet Divanı ki, ki bu Avrupa Birliği'nin en yüksek karar merciği, Polonya'ya her gün bir milyon avroluk bir para cezası kesti. Bu da Temmuz ayındaki Polonya aleyhine çıkan kararın uygulanmaması sebebiyle oldu. Temmuz'dan itibaren gün sayılarak her gün için bir milyon avrodan bahsediyoruz. Ne zaman ki Polonya geri adım atarsa. Peki Polonya hangi konuda geri, geri adım atması gerekiyor? Son olarak Ekim ayının başında Polonya Anayasa Mahkemesi de açıkladı. Polonya kendi ulusal düzenlemesini Avrupa Birliği içtihatının önünde görüyor. Buysa bir çatışma oluşturuyor. Çünkü Avrupa Birliği'nin daha üst çatı yönetim olarak ulusal yasaların önünde olması gerekiyor. İşte bu noktada restleşmede önce ekonomik olarak bir Polonya'yı sıkıştırmaya gidecek. Daha sonra siyasi olarak oy kullanma hakkının durdurulmasına daha kadar gidebilecek bir krize gidiyor. Son olarak Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen şayet Polonya geri adım atmazsa otuz altı milyar avroluk bir kalkınma fonundan Polonya'nın faydalanamayabileceğini, şayet gerekli adımları Varşova atarsa bu askıdaki fonların Polonya'ya ödenebileceğini söyledi. Polonya Başbakanı bir taraftan bu tarza itiraz etti. Bu açıkçası bir şantajdır, başımıza adeta silah dayanıyor dedi. Bir taraftan da özellikle çokça eleştirilen Anayasa Mahkemesi'ne bağlı Yüksek Disiplin Kurulu'nun lağvedileceğini ancak önümüzdeki aylarda bunun olacağını söylerken herhangi bir tarih açıklamadı. Neden bu kadar çok Polonya yargısı eleştiriliyor? Hemen onu da çok kısa özetleyelim. İktidardaki parti son yıllarda gerçekleştirdiği yasal düzenlemelerle yargının bağımsızlığını aşındırmakla suçlanıyor. Özellikle yargıçların doğrudan doğruya hükümet tarafından atanıyor olması ve onların aldığı kararların bir üst düzey kurul tarafından, Yüksek Disiplin Kurulu tarafından tekrar gözden geçirilip sorgulanıyor olması yargıçların rahat hareket edememesiyle sonuçlanıyor. Brüksel'in eleştirisi bu. Bu sebepten dolayı da şayet Polonya Bu Yüksek Disiplin Kurulu'nu lağvetmez ve bir an evvel Avrupa Birliği içtihatına göre hareket etmezse önce ortak bütçeden aldığı yardımlar dondurulacak, kesilecek. İlerleyen dönemde belki de oy hakkı askıya alınacak. Üstelik bu sadece Polonya için de geçerli değil. Macaristan'la da zaman zaman sürtüşme yaşayan Avrupa Birliği Komisyonu Macaristan'ın da oy hakkını gerekirse askıya alma konusunu daha önce dillendirmişti. Aralık ayı kritik bir dönem çünkü Aralık ayında Avrupa Adalet Divanı'nın bu konuya dair bir görüş bildirmesini bekliyoruz.